Şimdi H D P e, baraj sebebiyle yüzde onu aşıyor dediniz.
Evet.
Bunu biraz daha açabilir miyiz Sayın Başkan?
Şöyle ki Erkan Bey, insanlar bir e, savunma mekanizması geliştiriyorlar. Bizimkilere tırnak içerisinde zulmediliyor, bunları barajın altında bırakmamalıyız diye aşkla, şevkle, heyecanla oylarını kullanmaya gidiyorlar. Eğer baraj olmayacak olursa P K K'nın partisi, ben Kürtleri falan kastetmiyorum. Benim o kadar çok Kürt arkadaşım var ki, o kadar çok Zaza arkadaşım var ki, o kadar çok Alevi arkadaşım var ki. Ben insanlara Kürt mü, Türk mü? Ben insanlara Alevi mi, Sünni mi? Ben insanlara şu mu bu mu diye asla bakmıyorum. Ben insanlara nasıl bakıyorum biliyor musunuz Erkan Bey? Adam mı değil mi diye bakıyorum. Adamsa başımın tacıdır, adam değilse babam olsa umurumda değildir.
Evet.
Kardeşim olsa umurumda değildir.
Evet.
Ben cüzdanımı güvenebiliyor muyum? Yüreğimi güvenebiliyor muyum? Sözümü güvenebiliyor muyum? Evimin anahtarını güvenebiliyor muyum? Bu sorulara verdiğim cevap evet, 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 evetse o adam benim başımın tacı. Bu sorulara verdiğim cevabın herhangi biri hayırsa ya da hepsi hayırsa ya da bir kısmı hayırsa, karşımdaki muhatabım ister babam olsun, ister kardeşim olsun, ister eşim olsun, ister çocuğum olsun, ister yirmi yıllık arkadaşım olsun ki olamaz zaten bu ilkelerden hareket ettiğimiz zaman benim umurumda bile değildir. Karşımdaki muhatabım adam olsun, başımın tacı olsun.
Evet.
Karşımdaki muhatabım adam değilse yapacak hiçbir şey yoktur. Üç adım yol yürüme şansımız söz konusu değildir o kişiyle. Dolayısıyla ben yüzde onluk seçim barajının H D P'nin kesinlikle P K K'lıları değil de Kürtler üzerinde biraz birleştirici rol oynadığını düşünüyorum. Kesinlikle bu baraj aşağıya çekildiğinde bu insanların aynı şekilde davranış göstermeyeceklerini, nasılsa bizimkiler, tırnak içinde bizimkiler barajı geçerler, benim de sandığa gitmeme gerek yok diyeceklerini düşünüyorum. Ve bu olayın da hakikat olduğunu yarın baraj indiğinde ya da kaldırıldığında tamamen hep birlikte göreceğiz.
Evet. Evet.